Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün de lavabo temizliği ve de klozet temizliği yapacağım. Yapacağım ürünleri ben size tanıtayım önce. Mr. Masınk'la tuvaleti Mr. Masınk'la yapacağım. Bunu çok övüyor arkadaşlar. Klozetimi de biyoplazmayla temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, işleme başlayalım isterseniz. Biliyorsunuz sularımız çok kireçli arkadaşlar. Önce şöyle üzerine biraz damlatalım çünkü çok yoğun bu. Daha sonra içerisine damlatalım. Çok yoğun olduğu için fazla da dökmek istemiyorum. Evet. Fırçayla temizleyelim ama fırçayı yanına yanaştıralım. Başka yerlere sularımız değmesin. Bunu fırçaladıktan sonra bir 4 dakika veya da 5 dakika eyletmemiz gerekiyor. Bekletmemiz gerekiyor. Gerçekten de harika yapıyor değerli arkadaşlarım. Bizim bu klozet yeni değil. Farkındasınız. Görünümden de göründüğü gibi belli oluyor. 20 yıllık klozetti. Evet, bu beklesin burada. Süngerimizi alalım. Tabii ki de süngerimiz sadece klozete ait. Evet. Arka kapısında yapalım. Kapağın iç kısmında yapalım. İçini iyice ovalım.
Evet, lavabo süngeriyle klozet süngeri farklı olsun. Zaten arkadaşlarım biliyorsunuzdur. Evet, burası biraz eskimiş gibi. Evet. Silerken bir 5 dakikamız veya da 4 dakikamız geçti. Suyla yıkayalım. Bir maşrapa yardımıyla yıkayalım. Oh, mis gibi. Gerçekten de değerli arkadaşlarım, 20 yıllık klozettir ve de böyle temizlik yapıldığı sürece misler gibi oluyor. Evet. Daha sonra da temiz bez yardımıyla kurulayalım. Bu da benim lavabolara ayırdığım toz bezimdir. Biliyorsunuz hepsi ayrıdır. Evet. Şurayı da alalım. Burayı da alalım. Daha sonra diğer toz bezimle kurulayalım. Bu bezler daha bir hijyenik sağlıyor değerli arkadaşlarım. Şurayı da alalım. Evet. Üzerinde kurulayalım tekrar.
Bu temizlik ürünü olmazsa olmazlarımızdan. Bir de şöyle bir açalım. Evet. Bir refini de yerleştirelim. Bir ref çok temiz yapıyor değerli arkadaşlarım. Olur ki yalnız kalıyor çocuklar. Şahane yapıyor. Evet, size bir ürün daha tanıtacağım ben. Bir refin bu kazana atılan temizlik ürünü. Evet, bunlar BİM'de indirime girmişti. Ben aldım. Şu bir adet kaldı. Bu bir adetini de biraz sonra atacağım değerli arkadaşlarım. Ay, şahane ya, temiz yapıyor. Hijyenik yapıyor değerli arkadaşlarım. Tavsiye ederim. Benim gelinim de kullanıyor. Çok temiz lavabo var. Evet. Hem çekip hem temizlik yaptığım için bazen kapatmak zorunda kalıyorum. Özür dilerim değerli arkadaşlarım. Evet. Bir refin tabletini açtım. Bir de özel sargısı vardı. Onu da bıçak yardımıyla açtım. Şimdi gördüğünüz gibi kazanımın suyuna bıraktım. Aşağı yukarı 2 ay gidiyor. Kaç kullanımlık yazıyordu burada? Her neyse arkadaşlar, onu daha sonra anlatırım. Evet. Bakın misler gibi oldu. Kim der ki 20 yıllık lavabo. Pardon, klozet. Evet arkadaşlar, sıra geldi lavabomı temizlemeye. Lavabomı da biyoplazmanın konsantrasıyla hazırlıyorum. Bununla bir kapak veya iki kapak döküyorum kabın içerisine. Kaynar su yapıyorum. Kaynamış, soğutulmuş ılık su. Bunun içerisine boşaltıyorum. Konsantramı açıyorum. Ondan sonra da temizliğime başlıyorum. Çok güzel yapıyor. Lavabo taşlarını aşındırmadan yapıyor. Evet arkadaşlar, böyle sıkalım. Bulaşık sünger, <laughs> pardon, lavabo süngerimi koydum. Bakın arkadaşlar, anında temizlediğin zaman hiçbir şey olmuyor. Çeşme başlıklarına da <coughs> pardon. Evet.
Bizim sularımız haddinden fazla kireçli olduğundan dolayı sık sık lavaboları böyle özenle temizlemek gerekiyor. Nereden belli oluyor kireçli olduğu da değerli arkadaşlarım, çok iz yapıyor. Şu lavabonun <clears throat> gider kenarları sapsarı olur. Oralardan anlarım ki yine sularımız mahv. Evet, dolaplarımıza da sıçramış olabilir sularımız. Bakın buralarda kurulayalım. Bir de paspas edelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın değerli arkadaşlarım. Kanalımı beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız lütfen abone olun. Beğeni tuşuna basın. Paylaşın, tavsiye edin. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğinizden dolayı. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın, sağlıcakla, selametle kalın.